Evet arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta trambolini göstereceğim. Arkadaşlar garip bir şey ama güzel. Yani e, size şimdi göstereyim. Arkadaşlar malzemelerimiz obsidian veya bedrock da olur. E, redstone, T N T ve buton. Arkadaşlar şöyle bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, beş, beşe beşlik üç, altı oldu. beşe beşlik bir kare yapıyoruz arkadaşlar. Sonra içini doldurun. Sonra arkadaşlar kenarlarından bir kez daha geçin. Şöyle bir kat daha olsun kenarları. Sonra arkadaşlar ha bir şey unutmuşuz. Bir de su arkadaşlar. Tam ortaya bir su koyuyoruz. Ah. Ondan sonra kenarlarını T N T ile kaplıyoruz. Bunu ben Survival'da da yaptım arkadaşlar. Zırhıma e, enchant falan bastım arkadaşlar bir sürü. Anca veya e, enchant basmasanız da olur elmas zırha. E, arkadaşlar sonra böyle e, bir tane e, blokta şuraya koyuyorsunuz. Yani bir tane obsidian de buraya koyuyorsunuz. Şu şöyle bir şeyle göstereyim. Şuraya. Ya üf, sürprizi bozdum. Olmadı arkadaşlar. Dur şöyle ben bir tekrar yapayım. Fail olduk. Hatta ben bu videoyu sileyim. Ya da neyse. Böyle arkadaşlar şöyle bir göstereyim. Öyle olacaktı da. Yani tam şöyle göstereyim. Şu noktaya bir tane daha obsidian koyuyorsunuz. Sonra şuraya bir tane buton. Şöyle etraflarını şunun şey kızıltaşla kaplıyorsunuz arkadaşlar. Ama aynen aynen. Ee, şu etraftaki su bloklara zarar vermemesi için de olabilir aslında. Ben tam denemedim. Arkadaşlar sonra tam bu noktaya gidiyoruz. Basıyoruz. Şöyle etrafını böyle köşeleri toplanıyorlar. Sonra bizi uçuruyor. Böyle arkadaşlar güzel bir şey. Baya baya hem de uçuruyor. Yani az uz değil. Böyle baya yüksek çıkıyoruz. Peki bir şey deneyeceğim. Butonumuzun hiç kırılmaması için şunu şöyle arka tarafı falan koyabilsek. Yok, olmaz değil mi? Ama üste koyarsak buton kırılır mı? Tıkladık. Oh, bunda kenara gidiyoruz ve hepsi olmadı. Ama yine de uçuyoruz. Bir tanesi bir şey olmadı ama buton yine gitti. Neyse arkadaşlar bu böyleydi. Abone. Neyse. Arkadaşlar bu da bu videoda bu kadardı. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.